Evet gençler, hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Uzun zamandır beni böyle görmüyorsunuz. Ee, çünkü ya uzun süredir böyle video çekmememin sebebi şu şekilde kameralı videoya başlamamın sebebi maalesef kötü olmasa da bir hastalıkla. Bu arada kamera açmayalı maskeyi de dolaba koymuştum. Nane kokuyor. Burnum, gözüm, her tarafım sikti. Neyse ama size uzun bir aradan sonra yani bu kameralı şeyli Ee, şerefine ha bende olmayan şeyi bilmiyorum. Neyse ver, çok boş yaptık. Hiç laf uzatmadan videomuza geçelim. Videonun konusu bildiğiniz gibi bu Valorant'ta çok fazla skin var değil mi? Bu skinlerde bazı insanlar şey der, skin vurduruyorlar. <laughs> Bazı insanlar işte kömür vandal en iyisi falan der. Bugün bunu tartışacağız.
Düşünelim, tartışalım.
Şimdi harbiden hiç laf uzatmadan videomuza geçelim. <laughs> Bunu niye yaptım ben ya? Ya çok basit yapacağımız ya. Körle pikleyeceğiz işte. Kayayı kör edeceğiz, vuracağız.
Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak?
Gel lan.
Spike down.
Aa kanka taşın arkasında bekleyecek zannettim.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Birader üçü daha da. Üçü daha da kanka.
Adam gibi kur şu bombayı.
Yok. Ha altmış beş yemiş. Hadi gülüm.
kırkta benden yedi.
Yapma be osur.
Ses versene, orada olduğunu belli et.
Allah ya. Allah yok mu lan size?
Oynasana ya, O P o.
Aç kapıyı. Benim yetenek nereye gitti?
City
B T yedi Cypher, o merdiven.
Neredesin birader? Ne yapar ya bu?
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Operatör de sevilemiyor. Daha şak mı geçiyorsun oğlum? Neredesin lan? Çık, er erkek gibi savaşacağız lan. Sakin. Oğlum ben nasıl kör olmadım lan? Yemin ediyorum kör olacağım diye kafamı öyle bir çevirdim ki. Gerçek hayatta da çevirdim kafamı. Oh. Ya kanka bam gün bam dalıyoruz işte ya. Çok boş yaptınız.
Last player standing. You should run. One enemy remaining.
Ay ananı.
Ulan gerizekalı. Senin aklın mantık kurmaya yetecek kadar zeki değilsin sen.
Ya anasını sikeyim, yine arkadan vurdu ya.
Arkadan vurdu gelsin para.
İzliyorum izliyorum.
Kanka ne yapıyorsun diyorum? Tasını siktim de onunla bak amına koyayım.
Hey.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra.
Ali vurma vurma. Vurma vurma.
Ya ne yapıyorsun gerizekalı?
Ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Hayır. Atamadım.
Ben attım ben attım.
Orospu çocuğu.
Arka bir.
One enemy remaining.
O kafanın gözükmüyor çocuğun kafası ya. Yalnız taktiği gördün mü? Var ya üç saniyede düşündüm bu taktiği. üç saniyede düşündüm. Yeni yoru taktiği birader.
Dönelim kanka, adamlar gördü hepimizi. Main'i de aldı. Açılmış ama.
Geri geliyor mu?
Girdik bile ya.
Geri geldi. Kral çekil de geçeyim ya.
Remaining.
Anam çok korktum bir anda.
Ay altıma sıçtım. Oğlum altıma sıçtım yemin ediyorum. Kafayı bir çevirdim dok diye öldüm.
Tamam tamam sus amına.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Çok iyisin.
Oğlum <laughs> klavye çarptım oğlum.
Lan vur amına kodum, duvarı kırılmadı ya.
thirty seconds left.
Ya Rabbim götümü kasacağım diye altıma sıçacaktım. Götümü kasacağım diye altıma sıçacaktım ya Rabbim. Teşekkürler böyle bana aldırdığın için.
Last player standing.
Lan oğlum yeter, çevire çevire kamyon oldum lan. Ya kanka şaka mı ya? Yanlış yerden sektirdim.
One enemy remaining. Last player standing.
Of of döv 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 döv. Bakayım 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 tipine.
Samsun Anlık Adalet Mahallesi'nde gaza.
Ya erkekse kaçsın lan, ben de kör oldum.
Can lazım, can lazım.
Dalım var.
Arkamıza.
Kanka seksen vurdum. Helal main var. Main var.
Bravo. Koru beni.
Heaven'da. Atladı.
Harbi sıkıntı vururum kardeşim.
Harbi yerim.
Allah. Arkaya kururum lan ben de. Merhaba sürtü. Lan yeter.
O da orada, o da.
Kuracağım oğlum ben bunu. Sokarım sana. Evet. Şimdi şu koleksiyonumuzu bir değiştirelim artık. Şimdi şunları aralarından en şöyle kömür yapmayacağım. Battle Pass yapayım. Şu güzel. Bu kağıtlandı lan bunu. <laughs> Bu iğrenç. Ee, aha. Aha. Yemin ediyorum var ya, dünya üzerindeki tek şu fan Phantom'a sahip insan olabilirim. O yüzden bunu kullanıyorum. Sylvanus, Sylvanus Phantom. Ne zaman aldığımdan bile haberim yok. Şerife de Şerif, Şerife kim lan?
Ben evli bir adamım.
Aa, şimdi geldi en önemli kısımlardan bir tanesi. Gerçi en önemli değil ama olsun yine de. Buna da şunu takıyoruz. Aralarından bunu layık gördüm nedense.
Bak çocuğuma bak, nasıl karizma bak.
Marketimize bak.
Öyle de güzeldi gözleri.
Şunun güzelliğine bak. Tamam bende asil var. Daha, asil daha güzel ama. Ya bu da bu da ayrı bir ya. Şunun şu rengi var ya.
Ne yaptı bana bilmiyorum ama kör kütük aşıktım.
Aa.
Senin gözlerinin amına koyayım ben.
Onun da yakında. Aa.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Aa, çekil lan. Amına koyayım, bana niye bağırıyorsun? Bana bağırıyor ya. Yarrağıma bak. Ben almasam hala giremiyordu. Gelmiş burada artistik yapayım da bağırıyor. Şapala koyacağım siz.
Şapala bir koyacağım, alnını dağıtacağım.
Ne yapıyor lan bu onun?
Spike almaya falan mı çalıştı amına koyayım, ben mi anlamadım?
Bavulla taksiye binsen bir şey der mi?
Ne?
İki bavul var da eşya taşıyacağız eve. Bir şey der mi taksi?
Der.
Ne der?
Yarrağımı yeder.
Çok ayıp arkadaşlar.
Önümde var bir tane. Az siktir olmadı işte.
Side side.
One enemy remaining.
Annen ne sikiyim? Woohoo!
Omen arkada seksen.
One enemy remaining. Last player standing.
Kanka yeter artık amına koyayım, kill almaktan sıkıldım ya çok ah!
Bağırma lan milletin içinde.
Ya Phoenix senin de yapacağın işe osturayım kardeşim ya. Kalkan çekmek nedir oğlum ilk? Zaten iki on üç oynuyor. Kalkana mı güvendin amına? <laughs> Şunu atayım mı lan direkt?
iki dakikada yüz bin erittim.
Aa tamam. Bize niye info veriyorsun amına koyayım? Ar arkada kumar oynuyor gelmiş bize info veriyor ya.
Oğlum beyni niye bıraktın?
Eyvallah gülüm. Amına koyayım ne yaptım ben?
Senin ta ananı avradını.
Kör.
Kral sen nereye bakıyorsun amına koyayım ya?
Abi adam sesi geliyor amına koyayım ya.
Finished. Here. One enemy remaining.
Abi Dallan en kötü ne yapabilir amına koyayım ya? Amına koyayım ya. İzliyorsunuz.
Ölüm.
Last player standing.
Abi sakin olacağım mı biraz?
Sakin ol lan baba.
Standing.
Hayır.
One enemy remaining.
O da orada.
Blinded.
Ya şu var ya alışa el alışa bir bakar mısın abi? Sanki ya sanki var ya bir halkın tüm özgürlük umutları gibi.
Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları.
Bak şimdi takım nasıl bir anda konuşuyorum. Selamünaleyküm ber.
Sıcak bir karşılama bekliyordum.
En azından bir kişiyi konuşturdum. Oha bu ne lan? Oha oğlum bu ne adam? Psikopat herif. Bunlar ne amına?
Ne diyorsun lan sen yarrağım, ne diyorsun? Ne diyorsun amına koyarım seni.
Öldüm.
One enemy remaining.
Kral siktir git.
Ablacım didime nereden çıkabiliriz ya?
Hepsi sende.
Sayda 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 git sayda git.
Abla bir sus çocuk.
İki tane trap'im var.
One enemy remaining.
Amına koyayım yatay klon taklidi yaptım.
Bazen dibe vurmak gerekir, ayaklarının tekrar yere değebilmesi için. Bazen kaybetmenin eşiğine gelmek gerekir, elindekinin kıymetini anlamak için. Ve bazen birini öldürmek gerekir, tekrar yaşama dönmek için.